Merhaba, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü sohbetimizin konusu gördüğümüz rüyaları hangi aşamada anlamlandırmalıyız? Rüyalarımızın anlamı var mı, yok mu? Bunlar hakkında konuşacağız. Rüyalardan bahsetmeden önce bizim yedi tane bedenimiz var. Bunu bilmemiz gerekiyor. Rüyaların çeşitlerini bilebilmemiz için. Birinci bedenimiz fiziksel beden, yani bilinç. İkinci bedenimiz eterik beden, bilinçaltı, çakralarımızı ilgilendiren kök çakra. Üçüncü astral bedenimiz toplu bilinç. Dördüncü zihinsel bedenimiz. Beşinci spiritüel bedenimiz. Altı kozmik bedenimiz. Yedi nirvanik bedenimiz. Genelde sizin ilgilendiğiniz rüya tipi altı kozmik beden rüyalar ve yedi nirvanik rüyalar, bilginiz olsun. Ama bazen rüyalarımızı karşılaştırıp ya da karıştırdığımız için diğer beş tanesi sizin için önemli olacak. Birincisi fiziksel bedenimiz. Fiziksel bedenimiz kendi rüyalarını yaratıyor. Örnek vereceğim. Mideniz bozulduysa bir rüya görürsünüz. Sağlıksızsanız, ateşiniz varsa fiziksel bedende rahatsızlık olduğu için bu sizde bir rüya yaratır. Burada kesin olan bir şey var. Rüyamız rahatsızlıktan dolayı doğuyor ve rahatsızlıklarımızı da dış etken etkiliyor. Mesela dış etken nedir? Uyurken bacaklarımıza ıslak bir kumaş değiyorsa rüyamızda bir nehri geçtiğini düşünebiliyoruz. Ya da yastığımız göğsümüzün üzerine gelmişse ve biz nefes almakta zorlanıyorsak rüyanızda birisi üstüme oturdu, bir şey üstüme oturdu, üstüme taş düştü diyebilirsiniz. Ya da bastırılmış arzulardan doğan rüyalar vardır. Örnek veriyorum, oruç tuttunuz, uyudunuz, rüyanızda yemek yiyebilirsiniz. Ya da seksi bastırdınız, rüyanızda seksüel fantaziler yaşayabilirsiniz. Bu rüyalar ilk bedene aittir, bir anlamı yok. Fiziksel beden rüyalarıdır, yani içte kalmak olur. Burada bir not vereceğim. Fiziksel beden rüyaları gördüğünüzde, mesela rüyayı saat onda görüyorsanız rüyanızda da saat on olur. Yani on bir olmaz. Çok anlam yükleyeceğimiz alanlar değil. İkinci bedene gelelim. İkinci beden rüyaları eterdir. İkinci bedenimiz eter bedenimiz olduğu için gördüğümüz rüyalarımız eterik beden rüyalarıdır. Bunlar kendine özgü biçimde rüyalardır. Psikolojik soruşturmaların dışında kalmıştır. Rüyalarda yolculuk yapabilirsiniz ve bedeni kolayca terk edebilirsiniz. Bir örnek vereceğim.
Rüya görmüşsünüzdür. Rüyada rüyanızın rüya olduğunu bilirsiniz ve ben şuraya gitmek istiyorum dediğinizde oraya gidersiniz. Bunlar eterik beden rüyalarıdır. Mekanda yolculuk yapabilirsiniz ama zamanda yolculuk yapamazsınız. Burada yarı bilinçlilik söz konusu. Bilinçaltının etkisi olduğundan dolayı rüyalarınızı eterik bedende fark edersiniz ve bunu bilinçli hale getirirsiniz. Bilinçsiz olan rüyalarınızı. Bu bir rüya, ben rüyamda buraya gideceğim dersiniz ve mekanda yolculuk edersiniz. Burada da çok önemli bir şey. Mekanda yolculuk yaparsınız ama zaman olmadığı için uyuduğunuzdaki saati ya da zamanı görürsünüz. Genelde eterik beden rüyalarınızı mantrayla, zikirle ve kokuyla oluşturabilirsiniz. Hindular mantra kullanıyor. Sufizmle ilgilenenler koku, gül kokusu kullanıyor. İslamiyet'te zikirle bunu yapılıyor. Neden? Belirli bir mantra ya da zikir eterik merkezde duyulan, tekrarlanan sözcüklerle hareket geçildiği için. Renkler de oluyor ikinci bedenlerde. Nasıl? Mesela mavi renk insana huzur veriyor. Yatağınız, çarşafınız kadife ve mavi bir renkte olursa daha rahat eterik beden rüyalar görebilirsiniz. Ve aynı şekilde kişi derin meditasyon halindeyken bir takım renkler, semboller, kokular duyar. Bunlar da eterik bedenden gelen rüyalar anlamına geliyor. Mutlaka duymuşsunuzdur arkadaşlarınızdan. Ben vizyon gördüm, spiritüel vizyon gördüm dediğiniz şeylerde eterik bedenin olgusu olduğunu unutmamanız lazım. Eterik beden rüyalarımızda genelde bir kişi, bir bilgili kişi, guru, öğretmen, neye inanıyorsanız o kişi gelir, size bilgiyi anlatır, anlatır, anlatır ve gider. O kişi, sizin rüyanızdaki gördüğünüz kişi eterik yolculuk yapıyordur ve sizin frekansınız onun frekansıyla eşdeğer olduğunda böyle bilgiler alırsınız. Genelde bildiğiniz kişilerden gelir ama bilmediğiniz kişiler varsa, rüyanızda bilgiler veriyorsa bunlar da ikinci beden rüyaları, eterik beden rüyaları olur, bilginiz olsun. Geldik üçüncü beden rüyalarına. Üçüncü bedenimiz neydi? Astral bedenimiz. Astral bedenimizde astral rüyalar görürüz. Ama bu halk arasında astral rüyalar zihinsel rüyalarla karıştırılıyor. Bilginiz olsun. Astral rüyamızda eğer inanıyorsanız önceki hayatlarınızı görebilirsiniz. Şimdiki zamanınızı görebilirsiniz. Üçüncü boyut rüyalarıdır. Ama eğer rüyanızda hem eterik hem astral bir rüya görüyorsanız, ya ben bir rüya gördüm ama ben bu rüyanın ne olduğunu anlamadım, çok karma karışıktı dediğiniz rüyalar yarısı eterik yarısı astraldir. Ama astral rüyamızda Biz mekanda yolculuk yapabiliyoruz ve zamanda da yolculuk yapabiliyoruz. Eterik bedende yolculuk zamanda yapamıyorduk, mekanda yapıyorduk. Ama astral bedenimizde astral yolculuğu hem zamanda hem mekanda yapabiliyoruz. Sonraki seslendirmeleri nasıl yapılır, yöntemleri nelerdir diye anlatacağım. Bilginiz olsun. O yüzden burada daha kısa geçeceğim. Astral zamanda mekanda yolculuk yapabiliyorsunuz. Geleceği de görebiliyorsunuz ama astral seyahatte olduğunuzu anladığınızda bilinçli bir şekilde astral seyahatte geleceğe gidemezsiniz. Bilinçsiz şekilde evet gidebilirsiniz ama bilinçli şekilde geleceğe gidilemiyor ama istediğiniz mekan yolculuğu yapabiliyorsunuz. Jung ekolü var. Jung ekolü astrale toplu bilinç diyor. Yani astral rüyaların çok anlamları var, önemli ama üçüncü bedende görüp de aa ben üçüncü bedenimden çıktım, yani üç D rüyasından çıktım, kendimi görüyorum, bu mekanlara gidiyorum dediniz, toplu bilince giriyorsunuz. Ve o yüzden astral seyahat yaptığınızda kendi bedeninizi görebilirsiniz ve bunun farkına varabilirsiniz. Rüya içinde rüya görürsünüz. Bu rüyadan uyanıp başka bir rüyaya doğarsınız. Çünkü rüyalar iç içe geçer. Ama burada bir dikkat. Ölüm korkusunu aşarsınız astral seyahat yaptığınızda. Neden ölüm korkusunu aşarsınız? Sınırsızlığının farkına varırsınız. İnsan zihninden çıkıp kendi ölümsüzlüğünüzü ve sınırsızlığınızı görürsünüz mekanları değiştirdiğinizde. O yüzden astral seyahat yapmanın en önemli artısı ölüm korkunuzu götürür ama bilinçli geleceğe gidemezsiniz. Geldik dördüncü bedenimize. Dördüncü bedenimiz zihinsel beden. Gördüğümüz rüyalarda zihinsel rüyalar. Buraya dikkat. Halk arasında astral seyahat diye bilinen şey aslında zihinsel beden rüyası. Çünkü zihinsel beden rüyasında hem geleceğe giderim hem geçmişe giderim ve burada bazı tehlikelerle karşılaşabilirim. İşte sevdiğim, yakınım, arkadaşım kim varsa kaza yapacağını görürüm, öleceğini görürüm, çok güzel şeyler yaşayacağını, evleneceğini görürüm. Bana zihinsel rüyalar bir mesaj olarak gelir. Neden mesaj olarak gelir? Başka olasılıkları bilmediğinizde ve idrak edemediğinizde size mesajlar rüyalarda gelir. Aa, ben arkadaşımın bunu yapacağını biliyordum, rüyamda görmüştüm dersiniz. Bunlar zihinsel beden rüyalarıdır. Bu rüyalar açık seçik net bir şekilde asla olmaz. Çünkü bunu geçmeden önce aşamaları geçmeniz lazım, engelleri geçmeniz lazım. Her bedenin kendine özgü sembolleri olduğundan dolayı sembolleri görürsünüz ve bunun anlamlarını idrak edersiniz.
Bilme haline gelirsiniz. Neden semboller çok önemli? Kutsal geometri deniliyor buna. İnternetten araştırın. Ben sonra seslendirmesini de yapacağım arkadaşlar. Sembolleri gördüğünüzde açık, net bir şekilde rüya görmeye başlarsınız. Ama doğrudan bir şekilde değil, bedenden kaynaklanan bir rüya olur. Bedenden, çünkü bedenimizde bizim duygularımız vardı. Beynimiz altı saniye olacakları öncesinden görebildiği için geleceği bilinçli bir şekilde görebilirsiniz. Geleceğe bilinçli şekilde gidebilirsiniz. Ama neydi? Astral seyahatte geleceğe bilinçli gidemezsiniz. Ama zihinsel seyahatlerde geleceğe bilinçli bir şekilde gidersiniz. Geçmişe bilinçli bir şekilde gidersiniz. Mekan değişikliği yapabilirsiniz. Ama burada bir dipnot var. Başka birinin geleceği size kapalıdır. Zihinsel rüyalarda başka birinin rüyasını ya da geleceğini göremezsiniz. Dördüncü rüyalara geldiğimizde, yani zihinsel beden rüyalara geldiğimizde zaman kavramı olmadığı için, geçmiş ve gelecek şimdi de var olduğu için, o yüzden geçmiş ve gelecek seyahatini yapabiliyorsunuz. Hem tayyi zaman hem tayyi mekan rüyalarına gidebiliyorsunuz. Çünkü zihinsel rüyalarda zaman şimdi de olduğu için gidebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi başkasının geleceğine gidemiyorsunuz. Kendi kişisel rüyalarınızı, geleceğinizi ve geçmişinizi görebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Burada çok önemli. Önemli olan şey budur ki zihinsel rüyalara geçtiğiniz zaman gözlemci olmanız lazım. Eğer gözlemci olmazsanız, bu rüyanın içine girip de kişiselleştirirseniz rüyalarınız çıkmayacaktır. Bilginiz olsun. O yüzden gözlemci olmak çok önemli. Rüyalarınızla özdeşleşmemeniz gerekiyor. Sadece gözlemlemeniz gerekiyor. Ben derste gözlemciyi anlatmıştım. Dilerseniz on ikinci ders gözlemciye bakabilirsiniz. Orada uzun uzun nasıl gözlemci kalınır bunu anlattım. Geldik beşinci bedene, spiritüel bedenimize. Spiritüel bedende gördüğümüz rüyalar spiritüel rüyalardır. Kişisel boyutun ve zaman boyutunun sınırlarını aşıp sonsuzlukta olan, yani rüya sizin değil, tüm varoluşun geçmişi hakkında görürsünüz. Geleceği kapsamaz. Burada genelde mitolojik tanrıları ya da ya ben işte cin gördüm, şeytan gördüm, bir varlık gördüm dediğiniz varlıkları görürsünüz spiritüel bedendeki spiritüel rüyalarda.
Bilinçaltınızda şekillendiriyor bunu. İçinizin derinliklerine indikçe rüyalar daha fazla gerçekçilik kazanır. Çok gerçekçi bir rüya gördüm, yanımdaydı dersiniz. Çünkü zihinsel gerçekliği bitirip bedeninizde de gerçekçiliği gördüğünüz için burada objektif bir hale gelmeniz lazım. Kıyaslama yapmamanız lazım. Eğer rüyanızda mitolojik tanrıları ya da mitolojiyi ya da yaratılışı gördüğünüzde, mesela Zeus ya da Athena ya da Nike, bunlar tanrı ismi, ya da Marduk. Bunları gördüğünüzde spiritüel rüyalardır ve kendi gerçekliğini, evrensel varoluşta yaratılan gerçekliği görürsünüz. Gerçekçidir ve kişiselleştirmemeniz gerekiyor. Bu rüyaları da ikinci bir kişi tarafından paylaşmamanız lazım. Çünkü size fantazi ya da ya aklını mı kaçırıyorsun diyebilir, bilginiz olsun. Rüyada varlığın farkına varmanız lazım. Bunu deneyim olarak algılamanız lazım ve deneyimlediğinizde derine indikçe rüyanız daha inanılır ve daha az hayal gücü içerir, daha objektif olur ve gerçekçi olur. Çünkü temel mitolojiden, oluşumdan, yaratılıştan, dillerden geldiği için kavramlar farklı olur. Geldik bizi çok ilgilendiren altıncı beden, kozmik beden ve kozmik bedende görülen kozmik rüyalara. Kozmik bedende bilinç, bilinçaltı, madde, zihin eşiğini aşarsınız. Ortada hiçbir belirginlik kalmaz. Altıncı bedenin rüyaları kozmos hakkındadır. Bilinçlilik eşiğinden öteye geçtiğinizde kocaman bir dünya görürsünüz. Ama bilmezsiniz o kocaman dünyayı. Ama bilme haline kozmik beden rüyalarla geçersiniz. Her şey canlıdır ve bilinçlidir. Madde dediğimiz artık şey bizim bilincimizin bir parçası olur. Bilinçli, zaman ve mekanı aşarsınız ama hala dil vardır burada. Bir şeylere işaret eder rüyanın dilinde, size bir şeyler gösterir. Kozmik rüyalar yaratıcının Maya teorisinin teklik ve sonsuzluk teorilerini deneyimlersiniz. En yüce sistemleri bu kozmik boyutta görürsünüz. Hani bu peygamberi gördüm rüyamda, işte Yaradan'ı gördüm, işte şu Mevlana'yı gördüm dediğiniz, neye inanıyorsanız inandığınız alandaki yüce sistemleri görürsünüz.
Altıncı zihin rüyalarında varoluş rüyasıdır bu. Yani bir rüya değildir. Pozitif varoluşu yaşarsınız. Yine de bir olmayışın korkusu mevcuttur. Ya ben gidiyorum, ben yokum. Zihin ve madde birleşmiştir. Varoluş olmayışla birlikte olmamayı deneyimler. Hani vardır ya, sen çık aradan, ortaya çıksın yaradanın başlangıç seviyesi denilebilir. Varoluşun içine girdiğiniz zaman kendi engeliniz gene kendiniz olur. Burada bazı kavramlar oluşuyor arkadaşlar. Ben ruhum, ölümsüz ebedi, ölümün, doğumun ötesindeyim. Kendini ruh olarak algıladığınızda biliş olmadan aynayı yaratıyorsunuz. Yani ben varım ve benim ruhum var. Kendinizi olduğunuz gibi bilmiyorsunuz. Ayna yarattığınız için neydi ayna? Ben varım ama benim ruhum var. Bunu şöyle algılayabilirsiniz. Ben doktorum, beni at doktorum. Yani aynalık yok. Oradaki benlik bir ayna olarak algılayabilirsiniz. Bu kozmik bedenden gelen kozmik rüyalar doğrudan geliyorsa gerçektir. Bu çok önemli bir farkın. Doğrudan ve direkt gelir. Ama ha- hala gördüğünüz rüyalarda bir aşama ve engel varsa bunları aşmanız gerekiyor. O zaman gerçek değildir. Ve altıncı beden rüyalarında, yani kozmik beden rüyalarına geldiğinizde burada en önemli faktör şudur. Burada yalnızsınız. Tamamen yalnızsınız. Burada hiçbir rehberiniz yoktur size gelip rüyanızı anlatan. Bu rehber size bir ayna haline geldiği için rehber de yoktur. Sadece ama sadece sizin yalnızlığınız vardır. Tam mutlak bir yalnızlık. Bu yalnızlık duygusu değil, yalnız olmayla yalnızlık duygusu başka. Yalnızlık duygusu bedende var olur. Ama bu yalnızlık, bu rüyada olan yalnızlık tek başınalık. Yani benimden başka hiç kimse, başka biriyle aramda bir bağ yok. Ben varım ve tek başınayım. Tek başınalık. Ne sözcük, ne kavram, hiçbir şey yok. Sadece sen varsın. Sevdiğiniz, sevmediğiniz bir şeyler de yok. İnandığınız, savunduğunuz hiçbir şey de yok. Tamamen yalnız olduğunuzda, yansıyabileceğiniz hiçbir şey olmadığında yaşayacağınız şey. Genelde bu beşinci beden, yani zihinsel bedende meditasyon bedeniyle karşı, karıştırılıyor ama karıştırılmasın. Bunun anlamı zihinselliğin olmadığı, mutlak yalnızlığın, zihinsizliğin. Çünkü zihnim varsa benim bir aynam da var. O zaman bu altıncı boyut rüyası olmaz dediğinizde tek başınalık. Zihin ve düşünce yok. İnandığınız hiçbir şey yok. Aynalarınız yok. Sadece kozmik bir alan var. Yani kozmik bir olan var.
Siz kayboldunuz, artık yoksunuz. Hani sen çık aradan, ortaya çıksın Yaradan'ın ortaya çıkmış hali. Yani sizin yok olduğunuz alan, rüya görenin de yok olduğu alan. Ama burada rüya gören olmadan rüya var olduğu için, rüya gören olmadan rüya mevcut olduğunda bu özgünlüktür, gerçekliktir. Zihin bir düşünenden yoksundur, yoktur. Bir yoktur, sadece o vardır. Hani gözünüzde, gözünüzün önünden her şey geçer ama siz durağansınızdır. Bunu şöyle algılayabilirim. Lucy filmi vardı. Lucy filminin son beş dakikasında buna vurgu yapar. Kadın sandalyenin üstünde durur ve her şey geçer. Hayat, evren, varoluş, oluşum, yaratılış, her şey geçer. İşte aynısı. O filmi izlemenizi öneririm. Siz durağansınız, her şey gelip geçer, yargılayacak ya da rüyayı görecek de bir kimse olmadığı için sadece aklın var olduğu. Yalnızca kozmiğin bütüncül olarak var olduğu alandır. Siz yoksunuz, yaratıcı var, Brahma var ve sizin çıktığınızda yaratıcının orada gördüğünüz hal, aynalarınızın da olmadığı. Yani Matrix'in ötesini görmek, İllüzyonun farkına varmak ve Maya illüzyonunu görmek demek. Bu da her şeyin bir rüya olduğunu görürsünüz. Yani kişisel bir rüya. İslamiyet'te ve tasavvufta vardır. Her şey bir rüya. Biz Yaradan'ın rüyasıyız. Matrix'e baktığımız zaman Batı'da bu anlatıldığında her şey bir illüzyon. İşte evet, her şey bir illüzyonu gördüğünüz alan ve illüzyonun arkasında koskocaman bir yalnız bir aklın olduğu, hiçbir şeyin olmadığı alan. Rüyaya gören tümdür ama siz değilsinizdir rüyayı gören. Rüyanın pozitifliği vardır. Yani yaratılış vardır, deneyim vardır. Pozitifler bir haldir. Çünkü Yaradan her şeyi sevgiyle yaratmıştır. O pozitifliğin, sevginin, biçimsizliğin bir parçası olduğunu görüp orijinal kaynağını gördüğünüz ve sizin olmadığınız alan. Geriye kalan tek şey pozitifliktir. Altıncı basamakta. Çünkü kozmik bilince sahip olan bir kişi her şeyin kendiyle bağlantılı olduğunu görüp her şeye kozmikte gider. Yedinci bedenimiz nirvanik beden. Nirvanik bedende görülen nirvanik rüya. Altıncının gerçeği yediye açılan bir kapı. Altıncıda pozitiflik vardı.
Ama burada yedinci rüyada ne pozitiflik var, ne mitoloji tanrıları var, ne inandığınız ve savunduğunuz bir şey var. Yani rüya da terk edilmiştir. Artık yalnızca bir şey vardır. Casimir etkisinin ilk olduğu alan, internetten araştırabilirsiniz. Artık varoluştan başka hiçbir şey yoktur. Şeyler yoktur. Yalnızca kaynak vardır. Ağaç yoktur ama tohumu vardır. Her şey yitirilmiştir ve her şey orijinal kaynağına, kozmik tohuma dönüşmüştür. Bu tohumda bile rüya görmek mümkündür ve bu tohumun da yok edildiğinde hiçbir şeyin olmadığını, her şeyde hiçliğin, hiçlikteki her şeyin olduğu alan, yani hiçlik alanı görebilirsiniz. Hiçlikteki heplik ve hep aynı kalmak. Yedi tane rüyamız bu basamaktaydı arkadaşlar. Sonra ben hiçlik kavramını, astral seyahat nedir, zihinsel seyahat nedir, bunlardan bahsedeceğim, bilginiz olsun. Biraz ilk başta karmaşık gelmiş olabilir. Dilerseniz tekrar tekrar not alarak dinleyin. Seslendirmemizi istediğiniz bir konu varsa ya da bilgi almak istediğiniz unsurlar varsa mutlaka yorum olarak yazın. Umarım beğenirsiniz. Her zaman olduğu gibi iyi ki varsınız.